Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemte lena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yehdi bihillahu men itteba rıdvânehu subulesselam. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm. El mü'minu hirrun kerimun vel faciru hibbun leimun. Sadaka Resulullah ve netaka kema kâle. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretlerine sonsuz hamdü senalar eder. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e şu bayram gününde kalbi salat ve selamlarımızı göndeririz. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri bizleri onun şefaatine nail eylesin. İki cihanda bizleri aziz eylesin. Evet, konuşan ben olayım, konuşturan Hazreti Allah olsun. Bu şekilde duamıza, duamızla sohbetimize başlayalım. Zaten zamanımızda şöyle kırk beş dakika var, bir zaman var. Aziz müminler, Allah'a şükür bugün bayram günümüz. <clears throat> İki bayramdan birisi bugün müminler idrak ediyorlar. Bir kısmı İslam aleminde bayramları, namazlarını kılmış. İşte bir kısmı da böyle diyar gurbette olanlar da peyderpey yavaş yavaş bayram namazlarını kılacaklar. Cenab-ı Allah bu lütfa bizi erdirdi, ona hamdü senalar olsun. Aziz müminler, tabii ki şu bir gerçek. Yani Rabbul Alemin Celle Celaluhu Hazretleri insanlığı yaratmıştır ki kendisini tanısınlar diye. Ayet-i kerimede çok okuduğumuz ayet-i kerimelerden bir tanesi hatırlattığımız Cenab-ı Allah buyuruyor. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Her zaman ifade olunduğu üzere aslında Yaradan Yüce Mevlamızın bizim ibadetimize ihtiyacı yok. Hani bir hadisi kutsi'de öyle gelmiştir. Ey insanlar, ey Ademoğlu, sizin hepiniz <clears throat> Bana ibadet etseler, bu benim büyüklüğüme hiçbir şey ilave etmez. Nasıl ki bir iğneyi denize batırırsınız da o denizden ne eksiltir onun batırıp çıkardığınız zaman iğnenin ucu sadece bir ıslaklık bulaşır, o kadar. O kadar bir şey bile, yani bana ibadet etseniz benim büyüklüğüme bir şey ilave etmezsiniz. İbadet etmeseniz yine benim büyüklüğüme herhangi bir evet noksanlık gelmez. Sanki bir iğnenin denize sokulup da oradan eksilttiği kadar bile, demek ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor hadis-i kutsi'de, bu kadar bir şey bile e, eksiltmez. Bu bizim çıkacağımız uzun bir yolculukta bize lazım olan evet azıktır. Azık orada, yani azık derken Türkçe'de veyahut da bu dünyada azık, yola çıktığın zaman azık. E, azık sadece maddi olan şeyler değildir müminler. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri ve tezevvedu, sizler azık hayır, hazırlayın. Ve tezevvedu <clears throat> yani azık hazırlayınız buyuruyor.